Kalkanlarımız geldi yerli.
Evet, farkındayım.
Gördüğünüz gibi pırıl pırıl şu şekilde.
Şunların güzelliğine bak ya.
Evet, gördüğünüz gibi Turbot Fish.
Vay vay vay.
Şimdi kalkanlarımızı güzelce temizleyeceğiz.
İsmail Bey, kuzuları kesiyorsunuz.
Evet, şimdi güzelce kuyruk kısmından başlayacağız kesmeye. Yanlarını alacağız. İç kısmını alacağız. Ufak tefek havyarları var içinde. Şimdi havyar zamanı başlıyor kalkanlarda. Bak, kalkan mevsimi zaten geldi şu an. Evet, kesiyoruz şu an. Bir şöyle bir kuyruğundan kesmeye başladık.
Evet, bismillah.
İki. Bu sesi duyacaksınız arkadaşlar. Çıtır çıtır. Güzelce. Bu şekilde yanlarını alıyoruz.
Bambaşka bir şey ya.
Tavalık hazırlıyoruz veya ızgaralık hazırlıyoruz. İsteyen fırında yapabilir. Tandır gibi de olur. Buğulama tarzı da olur.
Balık güzel, kesim güzel, daha ne olsun.
Şahane bir balıklarımız. Şimdi kalkanların ufak ufak havyarları var içinde. Onları da bir çıkartalım.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Şimdi gördüğünüz gibi havyar bunlar. Kalkan balıklarının havyarları. Solungacını keselim. Güzelce.
Sen böyle öteydi. Kenarını yeter mi?
İşte bu da bir sanat oluyor.
Evet, bunlar ciğerleri kalkanların. Ciğerinden güzel tava olur, ızgara olur. Bu şekilde. Yumurtasını alacağız. Zaten bunda ufak miktarda var yumurtası. Diğer tarafına geçelim. Şöyle de ufak bir yumurtası var. Ziyan etmeyelim yumurtasını da. Sen bana su verebilecek misin yavrum? Yine aynı şekilde kesmeye başlıyoruz. Bravo Kamer abiciğim. Güzelce kesiyoruz. Rahat pişmesi için ikiye bölüyoruz kalkanları.
Emanet mi getirdin İsmail Bey? Emanet mi getireceksin?
Var var abi, arabada.
Yarın da var, öbür gün de var. Arabayı aldım dedim. Seni düşünerek. İsmail kalkan balığı mı?
Evet efendim.
Harika ya. Hem balık harika hem kesim harika. Bu işte İsmail Bey tek geçilir.
Teşekkür ederim efendim.
Tuzla Çolaklar İbrahim. İsmail.
Aynen.
Kız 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 Zeki abi.
Oğlum video çekiliyor.
Kapat onu Zeki abi.
Televizyon.
Zeki abi kız komple.
Benim halam da televizyona çıkmış. Boyabat Maruf köyünde mantı yapıyor. Saçın başında.
Evet, güzelce temizledik şimdi. Güzelce kanı da kalmayacak.
Sıra geldi kafaya.
Kanlarını alalım ki acılık yapmasın. Şimdi kevgirimizi alacağız arkadaşlar. Kafayı da ayıralım ikiye. Bu şekilde. Beyefendi bir tane su rica edebilir miyim? Şöyle güzelce çıkartalım. Biraz sonra kevgirimizi alacağız. Balık canlı, çok taze, güzel. Güzelce çıkartalım şöyle. Görüldüğü gibi 10 numara bir kalkan. Biraz daha yaklaştıralım beyefendi. Hatta şöyle dökelim.
Harika. Harika. Parçaların güzelliğine bakın.
Gördüğünüz gibi löp löp etler. Şahane bir kalkan.
İsmail Bey elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim beyefendi.
Harika bir görüntü. Yemesi kim bilir nasıldır bunun.
Şahane efendim. 10 numara kalkanımız.
Ellerinize sağlık diyorum efendim.
Sağ olun efendim. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.